Merhabalar arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Cenap Uyar. Tork denge konusundan soru çözmeye devam ediyoruz. beşinci testimiz. Eşit bölmeli ağırlıksız çubuğu iki P ve P ağırlıkları yüklerle dengeye getirmek için hangileri tek başına yapılabilir diyor bize. Arkadaşlar buraya göre torka bakarım. iki çarpı P şuranın torku artı bir, iki, üç, dört, dört çarpı iki P. Yani toplam sekiz, iki daha on P'lik tork var burada. Sağ tarafıma da on P'lik tork gelecek. K noktasına sekiz P asarsam K noktasına sekiz P olur. Tek başına yeterli kalmaz. L noktasına beş P asarsam arkadaşlar beş P çarpı bir iki birim. O da on P yapar mı? Yapar. O zaman bu olacak. L noktasına üç P, L noktasına üç P astım. Ne oldu? bir, iki, altı P oldu arkadaşlar tork. Artı N noktasına P asmak. N noktasına da P asarsam bir, iki, üç, dört P de oradan gelir. O da on P yapar. Bu da olur. Yani cevabımız iki, üç Denizli olur. Eşit bölmeli türdeş K L M çubukları hangileri serbest bırakıldığında dengede kalabilir diyor bize arkadaşlar. Dengenin şartını yazalım. Dengemizin iki tane şartı vardı. Toplam kuvvet sıfır olacak. Toplam tork sıfır olacak arkadaşlar. Türdeş dediği için bir, iki, üç, dört, beş, iki buçuktan şuradan G ağırlığı var. Arkadaşlar bu dengede kalamaz. Neden? Çünkü bu iplerin arasında olmalı ağırlık merkezi. Yani ağırlığım, ku-, uygulanan kuvvet iplerin arasında olmalı. Burada olamaz, bu kalamaz. Bu dört birim tam orta noktasından G var. Burada kalabilir mi? Evet kalabilir çünkü iplerin arasında. Şuradan bir, iki, üç, altı birim. Şuradan G var arkadaşlar. Bu kalabilir mi? Tabii ki de kalabilir. Buradaki ip gerilmesi sıfır olur. Tüm ip ağırlık buna biner ama bu dengede kalabilir mi? Kalabilir. O yüzden cevabımız L M yani Denizli olacak. Şekildeki gibi O noktasından etki eden kuvvetlerin bileşkesi kaç F'tir diyor üçüncü sorumuzda. Arkadaşlar bileşenlere ayırayım. Yani karmaşık bir çözüm yapacağım burada size. Şu iki F kök üç bileşenlere ayırırsam hemen şuraya bir otuz altmış doksan üçgeni çizdim. otuz altmış doksan üçgeninde burası A ise çıkıyor mu? O şekilde evet. Burası A, burası A kök üç, burası iki A olur. E, bizim buramız iki kök üçmüş. Şurası iki kök üç ise arkadaşlar. O zaman A'mız bizim kök üç olur. Şurası kök üç. Burası da kök üç çarpı kök üç yani üç F olur. Yani bunun şu bileşeni arkadaşlarım altmışın karşısı şurası, altmışın karşısı üç F olur. Şurası da F kök üç olur. O zaman şu F kök üç ile şu gider. Elimde zaten bu da gitti. Ne kaldı? üç F, üç F, F. Şimdi bakın üç F, üç F bu ikisinin bileşkesi tam ortalarından, yani tam şuradan üç F'tir. Hatırlayın vektörlerin ünitesini. F, F yüz yirmi derece ise buna eşittir. üç F, üç F yüz yirmi derece ise kendine eşittir. Artık üç F yok. Elimde üç F ve F var. Bu ikisinin bileşkesi ne olur? Biri sağ, biri aşağıya, biri yukarı. Zıt yönlü. O zaman çıkartırım. iki F olur ve sorun biter. yüz Newton ağırlıklı P cismi T bir T iki ipleriyle dengededir. T bir ip gerilmesi kaç Newton'dur demiş. Kuvvetleri gösteriyorum. Buradan yüz var arkadaşlar. Buradan T iki var. Buradan T bir var. Nasıl çözün dedim bu tip soruları size. Uç uca ekleme metoduyla e, dik üçgen kuralını. T birin ucuna hop T ikiyi ekledim arkadaşlar. T ikinin ucuna da hop P ekledim. Başladığım noktaya geldim. Bura doksan, bura otuz yedi, burası elli üç. O zaman burası da otuz yedi. doksanın karşısı P yüz ise otuz yedinin karşısı T bir eşittir altmış Newton. T iki eşittir seksen Newton olur sorumuzun cevabı. Bize T biri soruyorsa cevabımız altmış, yani Edirne olur. Sıradaki sorumuz şekildeki gibi eşit bölmeli türdeş çubuk K ucundan yakılıyor. Türdeş çubuk K ucundan yakılıyor. Yanan bölme hemen yere düşüyor. Alev nereye geldiğinde yatay konumda dengeye ulaşır. Zor gibi görünen ama çok kolay bir soru arkadaşlar. Türdeş dediği için buradan tabii ki bir, iki, üç, dört, beş, altı şurada ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi burada olduğu için ağırlığı buradan, yani bu devriliyor bu tarafa doğru. Yakıyorum ben bunu. Arkadaşlar tam kütle merkezi şurada olduğundan bu dengede kalır. Yani bir, iki birimse o zaman burada da iki birim olacak. Yani toplam dört birim olduğunda ağırlığı buradan olacak. O zaman nereye geldi? M noktasına geldiğinde bu çubuk dengeye ulaşır. Cevabımız Ceyhan olur. Altıncı sorumuz şekildeki türdeş çubuk ip ve yay ve bilye dengededir. Bilye ok yönünde ilerlerken T ve yayda oluşan gerilme kuvveti nasıl değişir? Çok güzel bir sorudur arkadaşlar. Bu soruya bir uyarı koyuyorum. Bu tip bir soruda yay varsa dur düşün diyorum sana. Niye? F yay eşittir K çarpı X'tir. Yaydaki gerilme kuvvetinin değiştirebilmen için K'yı ya da X'i değiştirirsin. Bu soruda bilye buraya gelirken, gelirken K değişir mi? Değişmez. X değişirse F yay ona göre değişir arkadaşlar. O zaman şimdi soruyu yorumlamaya başlıyorum. Bilye buraya geldiğinde arkadaşlarım benim. Sanki şöyle düşünmeyin sakın. Yay aşağıya doğru bastırılır diye bir düşünce yok. Neden? Esnemeyen ip olduğu için bu ip arkadaşlar. Burada dememiş ama soru demesi lazım. Soru ona göre soruyor. İp esnemeyen ip. Esnemeyen ip Buradan geril ip e, uzamayacağı için, uzamadığı için şöyle aşağıya doğru bunu bastıramaz. Bastırmadığı için de F yayın uzama miktarı değişmez. Uzama miktarı değişmediği için F yay değişmez. Arkadaşlar bu değişmedi. Ee, ama T ne olur arkadaşlar? Artar. Neden artar? Çünkü buraya doğru e, ipi daha çok gerer. Bu ağırlığın torku arttığı için bu değişmedi. Buradaki tork arttı. O zaman T'nin torku da artması lazım. Torkunu arttırmak için uzunluk değişmediği için kuvvet değişecek. O yüzden cevabım Balıkesir artar değişmez olur. Özdeş P ağırlıklı şekildeki gibi uzunlukları birbirine eşit iplerle asılarak dengelenmiştir. İplerde oluşan gerilme kuvvetleri arasındaki ilişki nedir diyor bize. E, teta, beta, alfa vermiş bize. Yani bu altmış, beta kırk beş, bu otuz olsun arkadaşlar. Şimdi şuraya bir hatırlatma arkadaşlar. Burası F, burası F ise aralarındaki açı altmış derece ise bunların bileşkesi ne oluyordu? F kök üç. Burası doksan derece, F F ise bunların bileşkesi ne oluyordu? F kök iki. Burası F F, aradaki açı yüz yirmi derece ise ne oluyordu arkadaşlar bileşke? F. Şimdi dikkat. Açı arttıkça bileşke ne olur? Azalır. Açı artarsa bileşke azalır arkadaşlarım. Şimdi bunların hepsinin bileşkelerine P, P, P olması lazım. Yani T bir ile T birin bileşkesi P otuz derece. O zaman açı küçükken, açı küçükken bileşke en büyük olması lazım. Değil mi? Ama P'ye eşit olması için T birin en küçük olması lazım. O yüzden cevabım T üç, iki, bir olur. Tekrar ediyorum. Açı küçükken bileşke maksimum olur. Ama bizim bileşkelerimiz hepsi P'ye eşit. Bileşkeler P'ye eşit olması için şu T'nin en küçük olsun ki bileşke P olsun. Bu ortada, bu da küçük. Bu tip test sorularında zaten bunu vermişse ya bir iki üçtür cevap ya üç iki birdir arkadaşlar. Yani yüzde elli şansınız var. Bunu kullanın. Farklı cins maddelerden yapılmış homojen X ve Y çubukları şekildeki gibi birbirine sabitlenerek bir ip ile O noktasından tavana asılmıştır. Çubuk yatay olarak dengede olduğuna göre yargılarından hangileri doğru olabilir diyor bize. Şimdi buradan M X, buradan M Y homojen türdeş dememiş bize arkadaşlar. Demiş mi?
Türdeş dememiş ama homojen demiş. Homojen dediği için tam orta noktasından alabilirim. Yani mx çarpı L bölü iki eşittir my çarpı L dersem, yani mx daha büyüktür. Mx eşittir iki my olur. Mx büyük my bir olabilir. Arkadaşlar diğerleri olamaz. Çok saçma bir soru geldi bana. Yani olamaz. Bu olur. Diğerleri olamaz. Bu kadar net. Homojen demiş. Türdeş yani. Evet. Yalnız bir. Yani cevabımız Adana. Sorularımızın arasına bir de basit makine sorusu karışmış. Hemen onu da çözelim. Makara ağırlıkları P olduğu sürtünmesiz sistemde. Arkadaşlar burası iki P ise ipi takip ederim. Burası da iki P'dir. Buradan P bölü iki varsa T bir üç P bölü ikidir. Bu cepte. Şimdi burası iki P, burası iki P. Toplamda şurası makara ağırlığı var P. O zaman iki, bir daha üç, iki daha beş. Şu aradaki ip gerilmesi beş P'dir. O zaman paylaştırırım. iki buçuk P demeyin sakın. Çünkü P'de makara ağırlığı var altı P. O zaman şu ip üç P olur. Bu ip üç P ise şu ip de üç P'dir. P de aşağı var. Şurası dört P. F de buradan dört P olur. Şimdi P makara var. dört P dört P sekiz. üç de burada on bir. Bir de P var. Bu da on iki P olur. T bir bölü T iki üç P bölü iki bölü on iki P. Buradan üç bölü yirmi dört. Oradan da bir bölü sekiz yani Adana olur. onuncu sorumuz. Şekildeki eşkenar üçgen levhada T bir T iki ip gerilmeleriyle dengededir. K P noktaları arasındaki ip sökülüp N M noktaları arasına asılırsa T bir T iki nasıl değişir? Arkadaşlar T bir T iki dengedeymiş. Şu ip buraya asılırsa. Şimdi bu sistemin kütle merkezi tam orta noktasından buradan ağırlık var arkadaşlar. Bu ağırlık tam orta noktasından olduğu için arkadaşlar şuradaki ip gerilmeleri G bölü ikiye G bölü ikidir. Daha sonra ben bu ipi buraya getirirsem, bunu unutmayın, her zaman ağırlık yakın olan ipi daha çok gerer. Uzak olan ipi daha az gerer arkadaşlar. O yüzden buradaki şu daha yakın olacağı için zaten aşağı doğru kuvvetler yukarı doğru kuvvetler eşit olacak. E bu daha yakın olacağı için T bir ne olacak? Artacak. E G sabit olduğu için T ikinin de ne olması lazım? Azalması lazım. O yüzden cevabımız Balıkesir artar azalır. on birinci sorumuz. K cismi türdeş çubuk üzerinde aşağı doğru kayarken ipin gerilmesi ve yayda oluşan gerilme kuvveti nasıl değişir? F yay dediğimiz zaman dur düşün dedik. F yay gördüğün zaman dur düşün dedik arkadaşlar. Neden? F yayı nasıl yorumlayacaksınız? K çarpı X'e göre yorumlayacaksınız. Çok güzel bir sorumuz bu da. Arkadaşlar şimdi burada bir ağırlık var. Burada bir cisim var. Bu cisim ne yapar? Bunun ipe yakın olduğu için yayı aşağıya doğru bastırır. Yani yayı sıkıştırır.
İpi de gerer. Çubuğu ben buradan buraya getirdiğim zaman, yani bunu yok ettiğim zaman, sadece çubuk kaldığı zaman e artık buradan yayı bastıran bir kuvvet yoktur, gitmiştir. Yayı bastıran kuvvet gitti olmadığı için bu yay ne yapar? Yani çubuğumuz artık şu hale gelmiştir. Bu hale gelirse arkadaşlar, tabi buradaki yay sıkışık. Yani yay başlangıçta şöyle sıkışık, sonra yay normal hale gelir. Yani yaydaki uzama miktarı azalmış olur. Yani sıkışma miktarı azalmış olur. O yüzden F yay azalır. E, T de yukarıya doğru çıkacağı için ip gerilmesi belki de sıfır olur. Yani o da azalır. O yüzden ikisi de azalır azalır diyoruz. G ağırlıklı türdeş çubuk düzlemde şekildeki gibi dengede ise ip gerilmesi ne kadardır? Açının bir önemi yoktu paralel kuvvetlerde. Türdeş dediği için G çarpı bir bölü iki yarısından L bölü iki eşittir. T çarpı tamamı L. L'ler giderse T eşittir G bölü iki olur. Yani cevabımız Denizli olacak.